Komşu. Nereye gidiyorsun komşu? Ne yapıyorsun? Kızını mı gezdiriyorsun?
Evet, kızımı gezdiriyorum.
Oo.
Kızım.
Maskeleri takmışsınız. Saçlar fena güzel. Rüzgar da bayağı var. Hop.
Rüzgar olduğu için bunu örtüyorum. Kızıma pek rüzgar gelmez.
Akşam yürüyüşü mü? İyi yapıyorsun.
Vallahi kızım da çok az.
Bayağı bir serin ama.
Evet. Evet kızımın anneannesi. Kızım çok vallahi çok pır pır yaptı. Çıkartayım dedim. Aslında şu an çıkarmazdım. Çok ettiği için ama çıkartmak zorunda kaldım. Tamam. Hep oldu efendim. Kızımın anneannesi.
Anneanne olduk ya. İşe bak.
Sen bu uçurtumu çok seversin.
Çocuk uçtu. Zaten rüzgar da var. Bir de <laughs> arabayı ittiriyor.
Benim kızım. Çok isterim.
Üşüyecek çocuğum. Çocuğun üşüyecek.
Üşümez üşümez. Baksana kapkalın elbise giymiş. Bunu da açayım. Baksana. Vallahi hırladım hırladım. En sonunda dışarı çıktım. Zaten senin anneannesi de görmüş oldu.
Ha, anneanneyi de gördüm.
Dışarı çıktı.
Merhaba çocuğum.
Aa, anneannem bak yine karşımıza çıktı.
Torunum. Evet, anneanne de akşam yürüyüşü yapıyor. Zayıflamak için. <laughs>
Anneanne yine karşımıza çıktı. Hadi gel gidelim. Oh, anneannemle birlikte ne güzel görünüyor. Anneannem de arkada geliyor.
Geliyorum, geliyorum.
Bak keyfin yerinde. He aşkım? İyi kızım.
<laughs> Bir çocuğumuz eksik zaten.
Sen başka gel kızım gel sağlandırırım tekrar.
Hadi geç. Hem sen sallan hem kızın sallansın biraz. Al kızını da.
Hoppa kızım. Cuppa.
Sonbahar mı gelmiş?
Aynen sonbahar geldi.
<laughs> Yaz bitmiş galiba. He?
Evet.
Çocuk kal.
Bunlar böyle böyle pır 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 diye dönüyorlar.
Aslında var ya, bundan şeye koyabiliriz. Bizim bu camın önü var ya Hira, kuşların geldiği.
Hı?
Bunu koysak gelemezler ha. Hayır hayır, dönenden.
Bunlar şu asıl. Bak dönüyor.
Bu neymiş? Cüceli müceli bir şey.
Bak. Ay, kızım bir şey diyeceğim.
Heh, söyle.
Kızım benim bibloları çok sever. Ay takıldı.
Aslan var.
Ne?
Aslan da var. Ay cüceler var. Ben çok seviyorum cüceleri ya.
Bunun bıyıkları var.
Şuna bak. Ha?
Bunun bıyıkları var.
Evet. Cüceler nefis.
Aa, şunlar da çok güzel. Baksana içine böyle bir şey koy falan. Ay şunlar.
Bakayım. Cüceler çok güzel. Cüceler de. Nasrettin Hoca da var. <laughs> Aa, çok iyi.
Bakayım nerede gitti?
Bu Nasrettin Hoca ne kadar?
Nasrettin Hoca eşekle beraber veriyoruz 80 lira.
Ayrı oturuyor mu? Ayrı mı oturuyor? Aa.
Ya ona bir dede var. Nasrettin Hoca yapmış da eşeğini bulamamış. Bizde vardı dedi, satarsan dedi şey yap dedi.
Ha. O tek herhalde o zaman.
Tabii. Hangisi ablam?
O da iyiymiş, 80 lira. Şeyler, cüceler.
Yanındaki de aynı. Bu taraf 40 lira.
Cüceler hep 40 mı? Bir o.
Burası 25 lira.
Ha, bundan 25 liraymış.
Şunlar çok tatlı.
Bak kız var Hira.
Alçı.
Evet kız da çok güzel.
Oturan kız var.
Oturan da güzel.
Arabalı tavşan var. Sepetli tavşan var.
Bakayım arabalı arabalı. Bir kay bakayım. Ha bak arabalılar. Ay, arabalılar güzel Hira.
Kedi köpek maması koyabiliyorsun.
Evet, çiçek koyarsın değil mi Hira? Ha ne dersin?
Güzel. Ay evet. Anne bir kere bu anne
Ama bu da çok güzel ya. Şu çocuk çok güzel Hira. Şunu alalım.
anne bir şey demek istiyorum.
Heh, söyle.
Bir kere bunun gibi bir köpek vardı. Onu sen böyle ters çıkartıp kırıldı.
Kırıldı vardı bir tane, evet.
Aynen çok sevindim.
Şey, şunlar güzel Hira, kızlar güzel.
Bak anne çok tatlı.
Bak bir şey söyleyeceğim.
Çok tatlı.
Orada. Aslında cüceleri çok istiyorum ben ama.
Ay çok tatlı bu da.
Gel şu cüceye bir bakayım.
Gel kızım.
Ay cüceler çok tatlı.
Ama bunları taşıyamayız ki.
Taşınmaz. Almış olsa hangi cüceyi istersin? Sarı mı, kırmızı mı? Sarı güzel. Welcome yazıyor. Hoş geldiniz.
Aynen ben de sıraya daha çok beğendim. Ama bunun da şakası var. Ay şu yanaklarına ellesim geldi.
<laughs> Çok iyi.
<laughs> Yanakları çok tatlı.
Bu şey de güzel. Rüzgar gülü mü diyorlar, ne diyorlar?
Tatlılar bunlar he.
Bak Hira, seninki bundandı. Gel bak. Bak senin köpeğin bundandı Hira.
Anne ne olur bunu alalım lütfen. Lütfen.
Bak bir tane de kız burada var. Dur bakayım şu kıza bakalım, sepetli cüceye.
Aa kızım.
Bu da var.
Çok ya.
Bak yeşil şapkalı cüce var.
Anneciğim bunlar bak ya şunu ya şunu alırsın.
Köpeği almam. Aynı şeyden bir daha alınmaz.
Ya şunu alırsın ya da şunu alırsın bunu.
Küçük köpeği mi? Kız bu kadar şeyin içinde küçük köpeği mi seçiyorsun Allah aşkına ya?
Ama çok tatlı ya.
Hı?
Bak anne.
Bak bu güzel. Ne o? Ha, köpek. Bu güzel. Nasrettin Hoca güzel bir de. Bak bir şey söyleyeceğim. Şu arabalı. Bak bu sarı cüce. Bir buna bak. Tamam mı? Gel şimdi bir saniye. Bir şu tavşan. Bir de şu kız. Üçünün arasında bir tane karar ver hadi.
Şapkan mı yoksa bu?
Dur. Şu hayır, ayaklı ayaklı olan.
İkisi de olsun. Ama oturun da olsun lütfen.
Hayır, bir tane alacağım. Ya o ya tavşan. Tavşan çok tatlı ama ya. Tavşanı mı alsak? Tavşan alalım. Yeşil tavşan alalım he.
Anne ama şunu da söyle.
Arabalı mı?
Evet ama karar veremedi ki.
Anne bak.
3 tane şıkkımız var da biraz şey yapalım.
Ya şunu dedin ya da şunu, ötekisi neydi?
He?
Ötekisi neydi?
Seçin siz rahat olun.
Ay, hayır anne onu söyleme.
Bak bu
Şunu da söyleme. Bir tane daha söylemiştin ya şimdi.
cüce var. Cüce çok büyük, taşıyamam ama onu. Sen şununla şunun arasında karar ver. Kız.
Araba yok mu burada?
Evim yakın ama gene de
Yok, çocuk götürür, sorun yok.
şu yeşil tavşan alalım, çok tatlı.
Dur bakayım. Peki ben
Nasrettin Hoca felaket güzel.
Hayır değilsin diyeceğim. Bu ikisini de mi?
Bir bunu alalım, bir de yeşil şapkalıyı alalım, oldu mu Hira?
Tamam.
Şu da çok güzel ama.
Ama yeşil şapkalı alalım. Şimdi yeşil oyunu oynayacağız ya seninle.
Bakayım için neredeydi?
Bak.
Bir göster bana.
Şöyle. Teşekkür ederim. Tamam mı Hira?
Tamam.
2 tane.
Tamam, ben ayırıyorum buraya. Siz gezin.
Tamam. Tamam, teşekkür ederim.
Ay bunlar da tam ay.
Geç oradan anneye bir bay bay yap arkadaşlara.
Şu da görünsün.
Hı?
Şu da görünsün istiyorum.
O da mı görünsün? Hadi.
Bye bye arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar.
Görüşürüz.
Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.